Mardin'in Nusaybin ilçesinde teröristlerin açtığı ateşle vurulan ve hastaneye kaldırılan Özel Harekat Emniyet Amiri Doğan Sakarya şehit oldu.
Oğlun da babadan kaçtığı an işte.
Şehit Emniyet Amiri Doğan Sakarya için memleketi Salihli'de cenaze töreni düzenlendi.
Doğan Sakarya.
Hamidiye Camii etrafında Şehit Emniyet Amiri Sakarya'nın cenazesini karşılayan binlerce vatandaş teröre lanet okudu. Cuma namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından şehidin tabutu mesai arkadaşları ve şehidin oğlu Mehmet Ali Sakarya'nın omuzlarında cenaze aracına kadar götürüldü. Kurudere Caddesi'ni dolduran binlerce Salihlili'nin tekbirleri eşliğinde son yolculuğuna uğurlanan şehit Doğan Sakarya, gözyaşları arasında asri mezarlığında toprağa verildi.